Kanalıma hoş geldiniz. 21 Aralık senenin en uzun gecesi için hazırladığım narlı soframdan merhaba. Muhabbet ve coşku ile geçmesi gereken senenin en uzun gecesini akşam saat 5'te fark ettim. 21 Aralık gecesini sade geçirmek olmaz dedim. Hızla mutfağa girdim. Ne varsa döktüm. Şöyle gecenin hakkını veren narlı, bol taneli, tatlı yemişli sofra hazırlamaya koyuldum. Tam 25 dakikada bu sofrayı hazırladım. Mum ışığındaki narlı sofram yüzümüzü güldürdü. Muhabbetimize muhabbet kattı. Harika bir 21 Aralık gecesi geçirdik. 2023'ü bol bereketiyle bekliyoruz. Gelelim hazırlık aşamasına. Mutfağa girdim. Elimdeki olan tüm meyveleri, taneli yemişleri masanın üstüne dizdim. Başladım çalışmaya. Önce kestaneleri yıkadım. Bombeli kısımlarını kestim. Şekerli suda pişireceğim vakte kadar ıslattım. Kestaneleri pişireceğim zaman bol suda yıkadım, süzdüm. Sulu sulu tencerede önlü arkalı pişirdim. Pişirirken arada parmak uçlarımla su bıraktım. En son zamanda iyice kuruttum. Lokum gibi pişiyor. Yalnız püf noktası, kestaneleri tencereye dizerken tencere ısınmış olmalı, çizik yerleri de tencerenin tabanına gelmeli. Böylece harika pişiyor. Ananas pastası için bir poşet krem şanti yarım su bardağı soğuk sütle çırpılır. 10 dakika derin dondurucuda dinlendirilir. Ananası hijyen açısından kendim soyup dilimliyorum. Orta kısmını bıçak ucuyla kolayca çıkartıyorum. Servise hazırlıyorum.
Ananas pastası için önce şık bir pasta tabağı seçtim. Bir dilim ananasın ortasını dondurucuda dinlenmiş krem şanti ile doldurup üzerini nar taneleriyle süsledim. Ananas pastalarımı dolabın en soğuk bölümünde dinlenmeye bıraktım. Ananas ve krem şanti bekledikçe bütünleşiyor. Lezzetine lezzet katıyor. Gelelim sofrayı hazırlamaya. Önce şık bir masa örtüsü seçtim. Ardından yılbaşı sepetindeki yemişleri şık tabaklarıma doldurdum. Harika bir sofra hazırladım.
Nanı aziz, mübarek nimetimiz ekmekle mini bereket pastacıkları hazırladım. Onları önce kurabiye kalıpları ile kestim. Üzerlerine krem çikolata sürdüm, narla süsledim. Harika oldular. Kış gecelerinin en sevilen sesi, mısır patlağı, kestane çıtırtısı. Soframın en süslüsü, muzlu atıştırmalık. 2 dilim muzun arasına parçacıklı fıstık ezmesi sürüp janjanlı havalı kürdanla sabitliyorum. Nefis atıştırmalık hazır. Bekledikçe tatlanıyor. Hafif kahverengi oluyor. Fakat fıstık ezmesinden dolayı kararmıyor. 2 gün süreyle tazeliğini koruyor.
Narlı mandalina görüntüsüyle masal diyarının meyvesi gibi oldu. Mandalina'nın göbeğini nar taneleriyle doldurdum hafif bastırarak. Çok güzel oldular. Yerken narlar yere dökülür sandım, dökülmüyor. Nar taneleri mandalinaya adeta yapışmışlar. Tadı, görüntüsü, yemesi nefis bir lezzet. Tavsiye ederim. Ve narlı sofram hazır. Bol muhabbetle, keyifle 2022'nin en uzun gecesini bu nefis sofrada tamamladık. Güle güle 2022 yılı. Sevinçle, umutla, bereketle 2023 yılını bekliyoruz. Hoş geldin 2023 yılı. Sizlere de şimdiden mutlu yıllar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.